Merhaba arkadaşlar, Tuğçe ile birlikte Hopa'dayız. Merhaba Tuğçe, nasılsın?
Evet, merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Bugün Hopa'da bir şaka videosu çekeceğiz. İnsanlara yılbaşı ikramiyesi size çıksa ne yapardınız diyeceğiz. Ve sonra onların sorusuna karşın donup kalacağız. Bakalım tepkileri ne olacak? Hopalılara bu videoyu izledikleri için teşekkür ediyoruz.
Milli piyango size çıksa ne yapardınız o parayla?
Ben Türkiye'yi kurtardım.
Evet.
Amcama ev alırdım. Ne bu gerçek yani. Amcama ev alırdım. Babamın da bir tane ev alırdım herhalde. Ya gerçekten neden öyle bakıyorsun?
Evet. Duygulandılar şu an benim dediklerime, değil mi? Değil mi? Ne oluyor ya? <laughs> Korkuyorum şu an.
İlk piyango size çıksa o parayla ne yapardınız?
Ne yapardım?
Evlenirdik herhalde.
Yani herhalde biriktirir, ileride kendi geleceğimiz için bir şeyler yapardık. Neden? Bu soru şimdi bu röportaj.
Ben mi? Denize atlarım.
Halil koş ve zıpla. Kardeşim sen zıpla.
Böyle bir şey çıkmaz çünkü bana. İyi olmadı mı? Neden? Soruyu anlamadım.
Geziye çıkardım abi. Gezer. Dinlenirdim.
Herhalde doyasıya harcardım ya. Hayallerimi gerçekleştirirdim. Rahat yaşardım, bilmiyorum. Ne bekliyordunuz? Ne yapardım? Ev alırdım, araba alırdım. Yani ben giderdim herhalde. Hı. Tamam. Var mı başka bir şey?
Milli piyango size çıksa o parayla ne yapardınız?
Dünya turuna çıkardım.
Dünyayı gezerdim. Yani. Olmadı mı? Bu kadar yani.
Size çıksa ne yapardınız?
Bana hiç sorma.
Söyle.
Ne yapardım?
Kesin bir dönerci açardım.
Kendime böyle lüks bir ev alırdım.
Ne yapardın?
Geleceğimi harcardım. <laughs> Biriktirirdim.
Ben de herhalde öyle bir şey.
Yarısını bir gecede yerdim, yarısını da yatırım yapardım.
Hani başka bir şey yok herhalde.
Aynen yok yani. Daha ne yapalım?
Niye bekliyoruz? <laughs> Aynen, niye bekliyoruz?
Yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yapardınız?
Bana çıksa... Ay, bilemedim şu anda. Dağıtırdım herhalde. Verirdim.
Merhaba.
Bağışlardım. Biraz kendim kullanırdım, gerisini bağış yapardım. Başka?
Şaka videosuydu. <laughs>
Bir şey var diyorum, burada da bakıyorum.
Tepkinizi ölçmek için.
Bir şey var diyorum.
Bize tepki çıkmayınca.
Ha, tepki bakıyorum, böyle yapıyorum.
Çok sağ olun ablacığım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gel buraya. Gel buraya.
Gelmiyor ya.
Saçın yeşil mi senin ya?
Mavi.
Nasıl mavi?
Vay, çok güzel olmuş.
Gerçekten mi? Çok güzel olmuş. Tuğçe abla da yaptırdı da çok güzel olmamış onunki. Şimdi yılbaşı büyük ikramiyesi sana çıksa ne yapardın?
İlk önce benim çok hayvan sevgim olduğu için bir hayvan almayı düşünürdüm. Bir hayvanım olsun isterdim yani. Köpeğim veya. Bilmiyorum herhalde. Spor aleti veya patenimi yenilemek de olabilirdi.
Süper. Onlar için barınak yaptırır mıydın?
Patenimi de yenileyebilirdim. Kulübe alırdım. Evime bir tane kulübe kurabilirdim.
Çok güzel ya, bravo.
Bu arkadaşımıza şaka da yapmayacağız. Lütfen herkes çocuklar gibi düşünsün. Teşekkür ederiz.
Tebrik ederiz seni. Teşekkürler.
Sağ ol. Yılbaşı ikramiyesi sana çıksa ne yapardın?
Abi ben öyle haram işlerle uğraşıyorum. Hiçbir şey yapmazdım. Ne isterim o parayı? Yani halal değil. Oğlum bunun hakkını senden alıyor, ona veriyor, ondan alıyor, ona veriyor. Ondan ne şimdi fakir kazanamadı mı beddua ediyor. O bana çıkmadı. Ne olacak halimiz? Yani iyi kötü biz maaş alıyoruz devletten. Allah devletimizi eski etmesin. Beddua edecek.
Tamam mı kardeş? Ağlama. Ben 60 yaşındayım, ben çok şey gördüm bak.
Güzel bir soru.
Abi hiç düşünmeden her şey yapardım.
Ayder'e giderdim, gezerdim.
Bu sabah geldik Ayder'den ya.
Yine giderim.
Bence çok basit bir fikir oldu.
Abi o zaman yapılacak şeyler bence. Şu anda hiç kimsenin aklına böyle bir şey gelmez.
Bence akışına bırakalım. Çıktığı zaman düşünürüz abi. Değil mi? Teşekkürler.
Abi neye bakıyorsun abi?
Haydi. <laughs> Haydi açıklama yaptık.
Yap sen açıklamayı.
Adam kaldı kanka.
Adam kaldı.
Abi iyi misin? Bu bence böyle abi biz de aynı şekilde oluruz kalbi.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tamam mıyız? Hoca, acelemiz var da.
Ne yapardım? Vallahi klasik cevapları vermeyeyim ya hani. Tabii ki yardıma ihtiyacı olana ederdim tabii ki ama kendime harcardım ya herhalde gerisini de. Kendime, aileme, eşime, çocuğuma kullanırdım. Ve geçeyim ben. Beğenmediniz mi cevabı? <laughs>
Ne yapardım? Geleceğimi hazırladım herhalde. Şu an sağlık okuyoruz. Çok saçma gidiyor yani geleceğimiz.
Ben alışveriş yapardım.
Ben gelecek yani. Özel bir üniversite falan. Öyle. <laughs> Soru sormayacaklarmış demek ki. Bir şey tepki mi çekiyoruz?
Oldu, biz gidelim.
Büyük ikramiye size çıksa ne yapardınız?